Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Haftalık yorumlar için bir aradayız. Bütünün hayrına olmasını niyet ederek. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Tütsümüz sönmüş, onu yakalım önce. Burada görünmüyor ama görmek isterseniz şöyle. Pek de görünüyor mu emin olamadım. Evet. Buradan çekip başlayalım. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Değişik bir hafta sonu olacak gibi görünüyor. Hafta sonu diyorum, hafta olacak gibi görünüyor sizler için sevgili dostlarım. Bu arada evde doğal taşınız vesaireniz varsa doğal taşlarınızı toprağa gömebilirsiniz. Bir gece bekletip sonra takabilirsiniz. Yani enerjisini sıfırlamanız için veya tütsüleyebilirsiniz böyle. Tütsü yaktığımda mutlaka doğal taşlarımı onun etrafında döndürüyorum. Üzerinde çeviriyorum ki temizlenmesine niyet ederek bütün kötü enerjilerin aktarmaya, yani yok olmasına niyet ediyorum. Bendeki kötü enerjiyi aldığı için onu da bırakmasını istiyorum yani açıkçası. Sevgili dostlarım, şimdi bir kere öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olursanız, videomu beğenir, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu söyleyeyim. Böyle bir yerlere sığamıyor gibisiniz bu hafta. Böyle olduğunuz yerden bir mutsuzluk var sanki. Yani böyle orada olmak istemeyeceksiniz, başka bir yerde olmak isteyecekmişsiniz gibi bir durum var. Üzerinize geliyor duvarlar denir ya, hani öyle bir hissiyat gibi oluşacak. Yani ikili ilişkilerle ilgili problem var gibi görüyorum. İkili ilişkilerle ilgili böyle bir tartışma, bir uzaklaşma, belki ufak bir ayrılık ama yani sanki bitmeyecek hani diyebilirim. Yani evet, bir tartışma var, şu anda bir uyumsuzluk var. Böyle bir ayrılık var belki ama yani çatışmalarınız var. Çatışmalarınız devam ediyor. Bu hafta böyle geçecek gibi görünüyor. Sizin böyle oturup meditasyon yapmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Yani meditasyon yapmanız lazım. Kendi zihninizi iyi hissedecek, kendinizi iyi hissedecek şeylere yönelmeniz lazım. Pozitife kendinizi çekmeniz lazım. Hani negatifle negatif olup daha da kötüye götürüyor olabilirsiniz olayları. Pozitifte kalın, iyiyi çekin, iyiye odaklanın yani. Güzel şeyler düşünmeye başlayın. Çünkü gerçekten biraz canınız sıkkın.
Biraz bunalmış görünüyorsunuz. Bu da daha çok ikili ilişkilerle alakalı gibi görünüyor. Ve siz gerçekten böyle yani evlilik kartı ters çıktı, aşıklar kartı ters çıktı, aile kartı ters çıktı. Hani böyle ilişkiyle alakalı gerçekten romantizm vesaire. Hoş bir hafta değil, evet, bunu açıkçası söyleyeyim yani. Hani siz ilişki çok baskın çıkmış. Aslında ilişkinin dışındaki olan her şeyde biraz şansınız var ama siz tamamen ilişkiye odaklandığınız için başka hiçbir şey görmüyor gibisiniz. Bakalım bu durum ne kadar sürecek, onu çekelim aslında. Bu durumla ilgili hani ne gibi bir mesaj verecek size gökyüzü bu durumla ne kadar sürecek? Yani ben ama hani sonunda bir ayrılık olmayacağını hissediyorum ama bakalım kart ne diyecek? Önemli olan buradaki mesajdan anlayacağımız. Tapınak diyor. Dinlenme, duaya yönelme, manevi inancın yükselişi, ruhsal uyanış ve anlam arayışı. Biraz önce de hani burada meditasyona yönelmeniz gerektiğini söylediği gibi burada da kendinizi dinlenmeye ve nadasa bırakmanız gerektiğini söylüyor. Bu olaylardan kendinizi sıyırmanız, dualarınızı etmeniz, gerisini Allah'a, evrene bırakmanız gerektiğini söylüyor aslında. Yaradan'a bırakmanız gerektiğini söylüyor. Sen duanı et, manevi olarak inan ve gerisini bırak. Orada zaten ya aydınlanma yaşayacaksın ya da istediğin şey olacak. Ama senin için hayırlı olanın bu olduğunu söylüyor sevgili koçlar. Biraz zorlu bir hafta ama kendinizi gerçekten böyle manevi olarak rahat hissetmeniz, bilinçaltınızın rahat olması sizin için çok önemli. Lütfen buna birazcık yoğunlaşın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.